Ekip kutlarım, filmi bitirmişsiniz. Şirket sizden neşeli bir uçuş emniyet videosuyla filmi desteklemenizi istiyor.
Yaşasın!
Zaten bir tane yapmıştık.
Evet, ben de bir idareci olarak devam filmi de olsun dedim. Dahası sektörün en iyi yönetmeniyle çalışacağız.
Merhaba çocuklar. Yönetmeniniz geldi.
Batman. Hey, oradakiler de kim?
Onlar hayalimdeki filmi çekecek ekip.
Kamera.
Ses.
Ve klavye.
İşte bu.
Ben onun filminde oynamam.
Filme İstanbul'dan başlayacağız. Evet ekip, başlıyoruz. Oyun!
Oh!
Bagajınızı başüstü dolaplara yerleştirin. Önünüzdeki koltuğun altına da koyabilirsiniz.
Kostümcü, kıyafetler biraz sönük kalmış.
Ya.
Havalı!
Bence değil.
Hadi yeni mekana.
Merhaba. Kemer ikaz ışığı yandığında lütfen kemerlerinizi bağlayın. Oturduğunuz sürece bağlı ve görünür tutun. Gerektiğinde gösterildiği şekilde açabilirsiniz. Kabin ekibi bebekler için bebek kemeri verecektir.
Süpermen, pas ver!
Affedersin, benim hatam.
Oh, sahneyi mahvettin. Git topu getir.
Merak etme Süpermen, yüzüğüm korur seni.
Ne?
Kabin basıncında bir değişiklik olursa başınızın üstündeki kapaklar kendiliğinden açılacak ve oksijen maskeleri ortaya çıkacaktır. Hemen en yakın maskeyi kendinize doğru çekin. Diğer yolculara yardım etmeden önce kendi maskenizi doğru taktığınızdan emin olun.
Lucy neredesin? Sisten bir şey göremiyorum.
İşte buradayım.
Sisi dağıtın.
Oh.
Bu uçuşta sigara, tütün ürünleri ve elektronik sigara içmek yasaktır. Ayrıca tuvaletlerde de sigara içmek kesinlikle yasaktır. Duman dedektörü var.
Bak şirin şey, bunu aklından bile geçirme.
Tamam.
Telefon ve tüm elektronik cihazlarınızı uçuş moduna alın. Uçuş modu olmayan cihazları kapatın. Hepsini kapatın lütfen. Cihazınız kaybolur veya koltuk arasına düşerse kabin görevlisini çağırın. Kalkış ve inişte tüm cihazları güç ünitesinden çıkarın. Küçük cihazlar elinizde kalabilir. Büyük cihazları lütfen kaldırın.
Kediyi duydun, bölmeye koy.
Ne kadar da güzel ve sakin bir deniz kıyısı.
Gösteri gemisi girsin.
Hadi gösteri gemisi, hadi! Harika! Ahoy gösteri korsanları!
Ahoy!
Ahoy!
Çıkış kapılarında herhangi bir acil durumda kabin ekibinin açacağı kaydıraklar bulunur.
Ve kestik. Beni bir sonraki mekana atsana.
Tabii ki.
Sonunda beklediğiniz an geldi. Batman'le emniyet talimatları. Acil çıkış kapıları kabinin her iki yanında, önde, ortada ve arkadadır. Çıkış işaretleri size yardımcı olacaktır.
Ön ve arkaya bakıp size en yakın işareti bulun.
Acil tahliye durumunda çıkış işaretleri ve koridordaki ışıklı yolu takip ederek uçağı terk edin. O zaman uçalım. Yaşasın!
Uçağı terk ederken hızlı tahliye için bagaj, topuklu ayakkabı ve sivri cisimleri lütfen uçakta bırakın.
Sağ ol Alfred. Devam.
Tak şunu kızım.
Can yeleğiniz burada veya buradadır. Yeleği başınızın üzerinden geçirin ve belinize göre ayarlayın. Uçağı terk ederken kırmızı kolları çekerek ya da tüplerden üfleyerek şişirin. Işık suyla temas ettiğinde yanacaktır. Kabin ekibi bebekler için can yeleği dağıtacaktır. Komutla birlikte çıkarın, giydirin ve hemen şişirin.
Sirk ayıları girsin.
Sirk ayıları mı? Moskova'ya dair bir fikrin var mı gerçekten?
Kabul. Aslında pek araştırmadım.
Ah. Kalkış ve iniş öncesi masanızı kapatın, güneşliğinizi açın ve koltuğunuzu dik duruma getirin. Ayak desteği, ekran ve kumandanızı yerine yerleştirin.
Batman, senin süren doldu canım.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Dikkatiniz için teşekkürler. Ayrıntılar için koltuk cebindeki emniyet kartını inceleyin.
İşaret, uyarı levhası, piktogram ve kabin ekibinin talimatlarına mutlaka uyun.
Keyifli uçuşlar.
Ve kestik, harika.
Aferin ekip, iyi işti. Sırada üçüncü film var. Marş marş.
İşte budur. Oh!
Acil durum balonu devrede.
Yok, hayır. Herkes bana tutulsun.
Batman gidemezsin. Kontratın elimizde.
Geri dön.
Bu sizin emniyetiniz için.
Yok, hayır, hayır, hayır.
İlgi çekmeye çalışıyorsan işe yaramıyor.
Kayda geçsin. Bunu ben planlamadım. Oh, kurtar beni.
Hop, bırak beni yarasa bey.
Ama böyle olmadı ki şimdi.
Gay! Congratulations on finishing your movie. The studio would love for you to promote it by starring in a flashy airline safety video.
Oh yeah!
We already did one of those.
I know, but what kind of executive would I be if I didn't greenlight a sequel? And we were lucky enough to get the hottest director in town.
Hello, Clay. Meet your sculptor.
Batman. Hey, who are your friends over there?
Brought him here to help execute my vision.
Camera.
Sound. Synthesizer.
Wow.
I'm not being in anything directed by him.
We start in Istanbul. Okay, guys, let's roll. Action.
Carefully stow your luggage in the overhead bin. You can also store it under the seat in front of you.
Hey, Gunter, wardrobe's feeling a little drab.
Yeah. Cool.
Absolutely not.
Location change.
Rome.
Hey, guys. When the seatbelt sign is on, please fasten your seatbelt. Keep it fastened and visible while seated. You can release it as shown here when needed. The cabin crew also provides loop belts for infants.
Superman, pass it here.
Sorry, that one's on me.
Oh, you ruined my shot. Go get it.
Don't worry, Superman. My jewelry-themed powers will keep you safe.
What?
Flying chair.
Should there be a loss of pressure in the cabin, oxygen masks will be automatically released from the service unit above your seats. Pull the nearest mask towards you to start the oxygen flow. Make sure your mask is well adjusted before helping others.
San Fran. Lucy, I can't see through this thick fog.
I'm right here.
Clear the fog.
Oh. It is illegal to smoke on this flight, including electronic cigarettes. It is also strictly prohibited to smoke in lavatories which are equipped with smoke detectors.
So don't even think about it, hermano.
Sorry.
Set phones and all electronic devices to flight mode. All devices with no flight mode must be switched off. I said turn them off. If your device is lost or falls into the seat structure, call a cabin crew member. For takeoff and landing, please unplug all devices. Small devices may be held. Large devices must be stowed.
You heard the cat. Stow it.
What a beautiful, untouched seascape.
Cue the stunt boat.
Go, stunt boat, go! Yeah! Ahoy, stunt pirates!
Ahoy! Exit doors be fitted with slides, which will be operated by the cabin crew in case of an emergency. Vroom!
And cut. Hey, can I get a lift to the next shot?
Aye, laddie.
Finally, the thing you've been waiting for. Safety by Batman. Emergency exits are located on each side of the cabin, at the front, center, and rear. The exit signs help you locate them.
Locate the nearest sign, which may be behind you.
In the event of an emergency evacuation, leave the aircraft following the exit signs and illuminated path along the aisle. Let's get nuts.
As you exit, please leave all your luggage, high heels, and sharp objects behind so as not to impede the rapid evacuation.
Thank you, Alfred. Moving on.
Moscow, Moscow, Moscow.
Here you go, girl. Your life vest is located here or here. Place it over your head and pull the straps tight. Inflate as you leave the plane by pulling the red tabs or by blowing into the tube or tubes. The light will come on when in contact with water. The cabin crew provides life vests for infants. Please only remove and put the life vest on if instructed to, and inflate immediately.
Cue the circus bears.
Circus bears? Do you actually know anything about Moscow?
I admit, I did little research.
Ugh. For takeoff and landing, close your tray table, open your window blind, and make sure your seat back is fully upright. Stow your footrest, video screen, and handset.
Batman, it's time for you to leave.
All right, everybody, let's wrap this up.
Thank you for your attention. For more details, please read the safety card in your seat pocket.
Make sure to follow the signs, placards, pictograms, and cabin crew directives.
Enjoy your flight. And cut. That was incredible.
Great job, gang! We should start production on a third video right now.
Oh, yeah!
Whoa, whoa.
Escape balloon activated.
No, oh no. Everyone grab onto me.
Batman, you can't leave! The studio needs you!
Put me down.
This is for your own safety.
No, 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 no.
If this is a ploy for attention, it's not working.
I want to point out this is against my will.
Save me! Bro, let go. You're messing up my pants.
This is so inconvenient.